Söylemedim ona. Kızım olduğunu bilmiyor. Kimse ona bir şey yapmasın. Başkasının kızı o. Biz birbirimize ne yaptık Ramiz abi?
Biz birbirimizin hayatını çaldık Kenan.
Sen bana ne yaptın Ramiz abi? Ben sana ne yaptım?
Bitti artık Kenan. Bitti. Yolun sonuna geldik artık.
Ben senin çocuklarını, senin çocuklarını. Ben ne yaptım Ramiz abi?
Ben başlattım. İlk bıçağı ben sapladım.
Sen benim kızımı aldın abi. Benim bir kızım olacaktı. Senin çocuklarının yanında olacaktı. Biz ne yaptık birbirimize Ramiz abi?
Bitti artık. Bitti. Yolun sonuna geldik.
Affet beni Ramiz abi. Sen benim kızımı aldın. Affet beni. Söyle gözünü seveyim söyle. Affettim de.
Affettim.
İyi. Çünkü ben de senin kızını aldım.
Ezel, Azat yok. Çantasını da almış gitmiş. Yok, yok. Orada mı? Aradı mı? Geldi mi?
Azat! Kızımı ne yaptım dedin sen?
Zaten yapacağını yapmıştın. Niye kızımı bana bırakmadın Ramiz abi? Hepinizi unuturdum. Kızımın babası ben olurdum. Başka bir adam olurdum. Niye bırakmadın Ramiz abi?
Azat! Yapma!
Bırak Azat'ı.
Göze alamazsın.
Azat!
Baba benim suçum. Bir şey yapmak istemiştim.
Merak etme kızım.
Sarnıca gidiyoruz. Yarım saat vaktin var. Senin bana verdiğin gibi ben de sana bir seçenek vereceğim tabii. İster kızını seç, ister kendini. Bence benim yaptığım gibi yap. Bir kızın olduğunu unut. Yaşamaya devam et. Ya da sen gel, kızın yaşasın.
Baba gelme. Baba sakın gelme.
Geleceğim. Geleceğim kızım, geleceğim.
Ezel söyle gelmesin.
Vaktinden önce anlamanın şaşkınlığı mı? Vaktinde anlamanın sevinci mi? Ya da biraz geç kalmanın o gereksiz tedirginliği mi? Hangisi? Ama belli ki artık sonundayız her şeyin.
İtiraz istemem. Bütün gün peşinde koşturdum durdum dayı. Sen burada kalıyorsun, ben gidiyorum, anladın mı?
Adam benim canımı istiyor Ezel.
Benimkiyle yetinecek o zaman.
Anlamam. Ben gideceğim, kızımı o herifin elinden alacağım. Eğer sen karşıma çıkarsan seni de vururum. Anladın mı?
Öldürecekler seni! Bekle! Bekle!
Ne?
İki kişi. Senle ben. Bir şansımız olur mu?
Olmaz.
Bir daha düşün dayı. İki kişi. İkisi de Ramiz. Biri şimdiki, biri genç. Genç olan artık doğru yerlere bakmayı biliyor dayı. Karşısındakini şeytan gibi okuyor. Doğru zamanda silah çekiyor. Gerekirse merhamet gösteriyor, gerekirse ceza veriyor. Aşkıyla intikamını, dostuyla düşmanını artık birbirinden ayırıyor dayı. Biraz uzun sürmüş, zor olmuş. Ama genç olan ustasından sonunda her şeyi öğrenmiş.
Ezel.
Bugün için yetiştirmedin mi beni? Kim olduğumu anlayayım diye yetiştirmedin mi dayı?
Öyle yaptım yani, öyle yaptım.
Oğlun doğduğunda yastığının altına silahını koymuş. O silahı ben istiyorum şimdi. Bu yelek de senin.
O bana göre değil.
Uras için dayı. Yaşayamadığımız hayatlar var ya. Oradan çıkınca hepsini beraber yaşayacağız.
O kadar bekledim ki geliyorum. Ölümümü bekledim, geliyorum. Bir ölüyü ve ölünün bütün inceliklerini bekledim, geliyorum. Kızım.